24 TV Sagu Kafkev Kolo Bendeki sen Den Merhametine dön Sen dinle Sözün gücü Müziğin hissi Aha Ritimle beraber ak Ya Hazır mısın? Yeah. Üç, iki, bir, kolo gazla. Herkes uyudu, yine içtim düşünce. Bazen tercih etmen gerekir, bilmemeyi bilme. Eldememiş hayallerimin ortasında duran bir kara sevda. Camına taş fırlatsam uyansa, cesaretimi topladım, konuşacaktım. Sen gelince sular altında kaldı anlatacaklarım. Gözlerini sığacağı kadar aralık kapım. Ellerin gül kokardı, sen diken satardın. Hayır ağlamıyorum, üstümden yağmur bulutu geçti. Hayır ağlamıyorum biraz sen kaçtı Çok tedirginim çünkü çok soğuksun yahu İn ormanın içine doğru kaç Türkiye kilahu Gülümsemen asretim bağlanmış basiretim Hep de kapalıymış kısmetim Boşta beklemişim bir sokak Köpeği buldum ona sarıldım Ağladım ağladım Aklım ağla bir gafil kuş gibi mermiye değsin bu canımı sakla Başka bir can, can yok elimde avucumda Merhameti nereden Beni benden çağ, Buna lüzum var Buna lüzum var Aklım Allah Bir fil kuş gibi mermiye değsin Ama bu canımı sakla Başka bir can yok elimde avucumda Merhameti nereden Beni benden çağ, Buna lüzum var Lüzum. Yarım yanmış yarım donmuş Aklım buna şaşmış Ama şaşmamam gerekmiş Bu şaşkınlıklar aptalcaymış Senin kalbin ahşapcaymış Benimki kesapça Bu aşk ahmakça Geçme köşe otur suskun Senin zamanın değil bu zaman Önce konuşmayı öğren sonra kolay kavran Bu yollarda çok iyi olmanı manevran mis gibi kokmalı sunduğun manolyan Yolcuların yolcusuyum. Yolun tozlu toprakta Gerilmiş etten cambaz için ipler Asfaltın üzeri paramparça cambazlar Sesini kaldırıp atar önünden cımbızlar Var olan tüm gücümle yüzünü yüzüne çevirmeliyim Seni derhal görmeliyim Ama hayır bir kez daha acı çekerek ölmemeliyim Sana doğruları söylemeliyim Karşımda yollar ahval paranormal Ben yoruldum bir adım atmaya kalmadı takat ben üzmeden söylemeye çalıştıkların hepsi yüzümü osmar eden Sert tokat aklıma Allah Gafil kuş gibi mermiye değsin Ama bu canımı sakla Başka bir can yok elimde avucumda Merhametine dön Beni benden çal Buna lüzum var Buna lüzum aklım avla Bir gafil kuş gibi mermiye değsin Ama bu canımı sakla Başka bir can yok elimde avucumda Merhametine dön Beni benden çal Buna lüzum var Buna lüzum var <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederiz. <laughs> Ağzınıza sağlık.